Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, inşallah Siyer-i Selef-i Salih'ten kaldığımız yerden, kaldığımız sahabeden devam edeceğiz. Osman İbn-i Affan radıyallahu anh, Ebu Amr Osman Ez-Zinnureyn radıyallahu anh, Osman bin Affan İbn Ebu As İbni Umeyye İbni Abdüşşems İbni Abdümenef. Soyu Abdülmenef'te Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşmektedir. Ebu Osman'ın Ebu Musa'dan rivayet ettiğine göre dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir bahçeye girdi. Ben de bahçenin kapısını tutmamı emretti. Bir adam girmek üzere izin istedi. Buyurdu ki izin ver ve cennetle müjdele. Baktım Ebu Bekir. Sonra bir daha geldi ve izin istedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem biraz duraksadı. Sonra şöyle buyurdu. İzin ver ve başına bir takım belaların geleceğini belirterek cennetle müjdele. Baktım ki Osman İbnül Affan radıyallahu anh. Evet. <clears throat> Hammad dedi ki Asım el-Ahvel ile Ali İbn Hakem anlattılar. Ebu Osman'ın Ebu Musa'dan benzerini dinlediklerini söylediler. Asım ise şu ziyade ile rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem e, şu bulunan bir yerde, su bulunan bir yerde oturuyordu. Paçalar dizlerine kadar açılmıştı. Osman girdiğinde ayaklarını örttü. Evet. Abdullah İbni Ebu Said el-Medini'den rivayet edildiğine göre dedi ki bana Ömer radıyallahu anh kızı Hafsa anlattı. Dedi ki bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem oturmuş, elbisesini de baldırının arasına koymuştu. Ebu Bekir geldi, izin istedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem girmesine izin verdi. Heyetini hiç bozmadı. Sonra Ömer geldi, aynısı oldu. Sonra Ali geldi, sonra sahabelerden başkaları da geldi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem heyetini yani oturuşunu bozmadı. Sonra Osman geldi, izin istedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem elbisesini toplayıp üzerine örttü. Dedi ki biraz konuştular, sonra çıktılar. Hafsa dedi ki ey Allah Resulü, Ebu Bekir, Ömer, Ali ve diğer sahabilerin geldi. Sen hiçbir heyetini değiştirmedin. Yani oturuşunu değiştirmedin. Osman gelince ise elbisenle üzerini örttün. Ben meleklerin kendisinden haya ettiği zata karşı haya etmeyeyim mi buyurdu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mescidin yanında Osman'la karşılaştı. Şöyle dedi: Ey Osman, şimdi Cibril geldi ve Allah-u Teala'nın seni e, Rukiye'nin mehri kadar ve aynı şekilde geçinmen karşılığında Ümmü Gülsüm ile evlendirdiğini haber verdi. Evet. Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: On kızım olsa onları Osman'la evlendirirdim. Evet, Zinnureyn'in e, açılışı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in iki kızıyla evlendiği için Osman radıyallahu anh'e e, Osman Ez-Zinnureyn denilirdi. Evet. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Osman'ın öldürülmesi, Osman radıyallahu anh'ın öldürülmesi. Eyyub'un Nafi yoluyla İbn Ömer'den rivayet ettiğine göre Osman bir sabah kalktı ve insanlarla sohbet ederken şöyle dedi: Ben bu gece rüyada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Dedi ki: Ey Osman, iftarına yanımızda aç, oruçluydu ve o gün öldürüldü. Kesir İbn Salt'tan rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Osman dedi ki: Ey Kesir bin Salt, gördüğüm kadarıyla bunlar beni öldürmeden bırakmayacaklar. Dedim ki: Hayır ey müminlerin emiri, Allah onlara karşı sana yardım edecektir. Dedi ki: Ey Kesir bin Salt, bunlar beni öldürmeden bırakmazlar. Dedim ki: Bu konuda sana herhangi bir haber verilmiş mi? Veya bu konuda sana herhangi bir şey denildi mi? Dedi ki: Hayır, ancak dün gece uyumadan fecir çıkınca bir an daldım. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Yanında Ebu Bekir ve Ömer de vardı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Bize yetiş, bekletme. Bizler seni bekliyoruz. O günde öldürüldü Kesir İbni Salt diyor. Evet. Hasan dedi ki: Osman'a yetiştim. O zamanlar buluğ çağına yakındım. Hutbe verirken hazır bulundum. Dinledim, şöyle diyordu: Ey insanlar! Benden hangi konuda şikayetçisiniz? Bu nefretiniz nedir? Dedi ki: Hasan kendilerine hayır, mal, erzak paylaşımıyla bir gün bile geçmedi. Dedi ki: Ey Müslümanlar, kalkın erzakınızı alın. Kalkıp bol bol alıyorlardı. Ey Müslümanlar, kalkın elbiselerinizi alın. Elbiseler getirilir, aralarında paylaştırılırdı. Hasan dedi ki: Allah'a yemin olsun ki kulaklarım işitti. Ey Müslümanlar, kalkın bal ve yağınızı alın. Hasan dedi ki: Düşman sindirilmiş gelirler. Akar hale gelmişti. Evet.
İnsanların arası güzel, hayırlı, bol oldu. Yeryüzünde müminden korkan bir mümin yoktur. Evet. Abdullah İbni Ömer der ki e, Osman muhasara altındayken Ali ona gelip haber gönderdi. Sana yardım etmek, yetmek, etmek için geldim. O bu selam gönderip şöyle dedi. O da yani selam gönderdi, şöyle dedi. İhtiyacım yoktur. Bunun üzerine Ali sarığını çıkarıp Osman'ın bulunduğu eve attı ve şöyle dedi. Ve bilsin ki hakikaten ben ona gıyabında hainlik yapmadım. Evet. Ebu Cafer el-Ensari dedi ki Osman'ın evi basılıp öldürülünce çıktım. Hızlıca koşmaya başladım. Mescitten geçerken e, gerçekten çıkı, çıktım, hızlıca koşmaya başladım. Mescitten geçerken kadınların arasında oturan bir adam gördüm. Üzerinde siyah bir sarık vardı. Etrafında yaklaşık on kadın vardı. Baktım ki Ali. Dedi ki ne oldu? Dedim ki öldürüldü. Dedi ki elleri kurusun. Evet. Ebu Hüseyin'den rivayet edildiğine göre Ali radıyallahu anh şöyle dedi. Ümeyye oğullarının içindekinin içinde kinin gideceğini bilseydim, rükün ile makam arasında tekrar tekrar elli yemin ederdim ki ben Osman'ı öldürenlerden değilim. Öldürülmesine de yardım etmedim. Evet. Ali radıyallahu anh böyle yemin ediyordu. Ebu Kilabe dedi ki bana ulaşan bilgiye göre Osman kıyamet günü öldürülmesiyle alakalı kendisi hüküm verecektir. Adi İbni Hatim dedi ki Osman öldürüldüğü gün bir ses işittim. Diyordu ki ey Affan'ın oğlu, müjdeler olsun sana, hem bağışlanma hem rıza. Dedi ki döndüm ancak kimseyi göremedim. Yani arkasını döndü, baktı, kimseyi göremedi. Huzeyfe'den rivayet edildiğine göre Osman öldürüldüğünde şöyle dedi. Vallahi, vallahi o cennettedir. Vallahi, vallahi onu öldürenler cehennemdedir. Amr binti Kays dedi ki Amr binti Kays dedi ki Osman bin Affan'ın mushafına baktım. Allah onlara karşı sana yetecek, koruyacaktır. O her şeyi işiten, her şeyi bilendir. Bakara suresi yüz otuz yedinci ayeti üzerinde kan damlası vardı. Evet.
Osman dedi ki e, iktayı ilk uygulayan ben değilim. Ömer İbn Hattab da uyguladı. Ben halife olunca sadakalar arttı. Sadaka davarlarının arttığı oranda e, iktaları arttırdım. Ben de Allah'tan bağışlanma diliyor, ona tövbe ediyorum. Dediler ki hicret kapısını ilk kapatan sen oldun. Dedi ki ben bu malın elde edilmesinde savaşanlara savaşmayanlardan daha müstahak görüyorum. Allah'tan bağışlanma diliyor, tövbe ediyorum. Dileyen hicret etsin, dileyen kalsın. Dedi ki ondan ne istedilerse cevap verdi. Dayandığı esası anlattı. Onlar çıkıp gittiler. Zülhuleyfe'ye varınca binek üzerinde yol alan bir zat gördüler. Şüphelendiler. Adamı yakalayıp üzerine aradılar. Onun Mısır valisi Abdullah bin Ebi Serha onların boyunlarına boyunlarını vurmasını emrettiği iddia edilen mektup buldular. Dedi ki tekrar oraya dönüp evini bastılar. Onlar dedi ki ey insanlar Allah'a, onlara dedi ki ey insanlar Allah'a yemin ederim ki ne yazdım ne de yazdırdım. Dediler ki bu senin kölen. Dedi ki kölem yok. Bu senin bineğin. Dedi ki bineğim yok. Bu senin mektubun. Dedi ki mektubum yok. Ey insanlar Allah'a yemin olsun ki ne yazdım ne de yazdırdım. Bunun üzerine Eşter el-Basri şöyle dedi. Ey insanlar ben hem size hem kendisine tuzak kurulmuş bir adam görüyorum. Dedi ki içlerinden biri şöyle dedi. Sihrini bize mi üflüyorsun? Üzerine çullanıp öldürdüler. La havle ve la kuvvete illa billah. Ebi Habib'den rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Bana ulaşan e, malumata göre Osman'ı kuşatma altında tutan topluluğun geneli delirmiştir. Evet. Urve dedi ki Osman öldürüldüğünde hazinesine girdiler. Bir sandık buldular. Dediler ki Müslümanların ganimetlerinden hiç ettiklerini buraya koymuş. Sandığı kırdılar. İçinde bir okka buldular. Okkayı kırdılar. İçinden bir kağıt çıktı. Üzerinde şu yazılıyordu. Osman Allah'tan başka ilah olmadığını, bir olduğunu, ortağı bulunmadığını, Muhammed'in de şek şüphesiz onun kulu ve Resulü olduğunu şahitlik eder. Ve elbette ki kıyamet gelecektir. Onda şüphe yoktur. Ve Allah kabirde olanları mutlaka diriltecektir. Bunun üzerine yaşar ve bunun üzerine ölürüz. Kağıdın üstünde şöyle yazılı olduğunu da gördüler. Evet, e, o öldürenler Osman radıyallahu anh sandığını işte dediler, hazineyi, Müslümanların malını bunun içine saklıyorlar demek dediler ve o sandığı kırdılar ve sandığın içinde bir okka, okkanın, okkadan başka bir şeyler de buldular.
O okkayı kırdıklarında içinden sadece bir kağıt çıktı. İşte Osman radıyallahu anh Allah'a itaat ettiğini, Allah'a boyun eğdiğini, onun ve Resulüne iman ettiğini yazılı bir kağıt buldular. Evet. Sehm bin Hubeyş'ten rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Onu alıp Baki mezarlarına götürdük. Gece yarısı ancak imkan bulduk. Sonra omuzlarımıza aldık. İlerlerken arkamızdan bir karartı geldi. Korktuk. İçlerinden biri seslendi. Korkmayın, devam edin. Zira biz de cenazesinde bulunmak için geldik. İbni Hubeyş dedi ki onlar Allah'ın melekleridir. Subhanallah, Subhanallah. İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Cehceh veya İbni Cehceh adında bir adam Osman'ın elinde olan bir sopayı alıp Osman'ın dizinde kırdı. Kendisi aynı yerde et yiyen bakteri hastalığına yakalandı. Bu Osman radıyallahu anh'a saldıran e, maalesef cehennemlik biri. Allahu alem. Osman radıyallahu anh'ın ayağında o sopayı kırdı. Ve Allah azze ve celle onun kırdığı yeri, Osman radıyallahu anh'ın ayağının kırdığı yeri o kişinin ayağında Allah azze ve celle et yiyen bir bakteri hastalığına yakalandı ve öyle helak oldu. Bir başka rivayette Osman'ın yanına girdi. Daha önce Resulullah'ın kullandığı bir asayı aldı ve Osman'ın dizinde kırdı. O da dizinde et yiyen bakteri hastalığına tutuldu. Sehm İbni Hubeyş'ten rivayet edildiğine göre şöyle dedi. Sevdan İbni e, bir rivayette göre de İtra bin Ruman el-Muradi el-Mısri, kara kısa boylu bir adam elinde demir bir balta ile Osman'ın karşısına çıktı. Dedi ki sen hangi din üzeresin? Dedi ki İbrahim'in milleti üzeri Hanifim, Müslümanım, asla müşriklerden değilim dedi. O dedi ki yalan söylüyorsun. Baltayı şakağına vurup öldürdü. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah Azze ve Celle'ye nasıl hesap verecek? Leys'in rivayetinden sonra kılıçlar tepesine yağmaya başladı. Basralı bir adam bir tuğla ile yüzüne vurup yüzünü yardı. Haris bin Sakif dedi ki Hasan-ül Basri'nin gözleri dolmadan Osman bin Affan'ın e, andığını görmedim. Dedi ki Ebu Salih, Osman'ın katli söz konusu edildiğinde ah ah diyerek ağlardı. Vallahi ağlamamak elde değil. La havle ve la kuvvete illa billah. Böyle bir sahabi, böyle bir halifenin öldürülmesi gerçekten büyük bir Hatadır. Allah onları kahretsin öldürenleri. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah Osman radıyallahu anh'a rahmet etsin. Allah azze ve celle e, beni ve tüm Müslümanları onunla beraber haşretsin. Biz onları seviyoruz. Allah bunu biliyor. Elhamdülillah. İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiri da'vana enelhamdülillahi Rabbil alemin.